Herkese merhaba arkadaşlar, GTA 5 modlarının yeni bir bölümle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bu iki videomuzda kaslı mı kaslı, güçlü mü güçlü, baksanıza sert duruşlu, spor yapan, o kolumda dövme varmış lan, ben daha yeni görüyorum ya. Vallahi daha yeni görüyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir spor salonunda çalışıyoruz. Ama bir yandan da biz bir polisiz arkadaşlar. Tabii ki de kaslı polis olur mu? Olur. Ben ismim arkadaşlar Tarık. Merhabalar Tarık. <laughs> Şuna bir bakın arkadaşlar. Kaslı mı kaslı Tarık'la beraber bugün bir tane olay var arkadaşlar. O olayı çözmek için yollara düşeceğiz. Bakalım buradaki insanlar bana neler yapabilecek. Hop! Birazcık da özel güçlerim var yalnız. Hey, bana bak. Gözlüklerini yerim senin ha. Polisim lan ben. Polisim ben. Vallahi tabancamı çıkarttırtmayın bana. Tabancamı çıkarttırtmayın. Evet yaparız ağzını bunu kırarım. Sen ne dedin bana? Gel lan buraya. Kaslı çocuk gel buraya, gel gel. Ben çok hızlı koşarım. Arkadaşlar bu Tarık'ın en önemli özelliklerinden bir tanesi çok güçlü olması, hızlı koşması ve tabii ki de hızlı bir şekilde yüzmesi. Şimdi adamı bayılttım. Üstünü arayacağım. Üstünü arayacağım. Aha, polise saldırıyor. Polise saldırıyor. Bakalım adamın üstünden bıçak falan çıkacak mı? Lan dur lan. Dur, seni bitirdim. Oo, 1000 dolar para çıktı, iyi. Şunu ben... Oğlum sen ne yaptığını sanıyorsun? Polise yumruk mu atıyorsun sen? Polise yumruk mu atıyorsun? Seni bağlarım. Bak seni tutuklarım. Seni tutuklarım. Bağla bunu. Bağla bunu. Bağla bunu. Merkeze götüreceğiz. Bağla bunu, merkeze götüreceğim. Bir polis memuruna demek ki burada şey yapıyorsun. Ne? Seni bağlayıp hatta burada bırakacağım, merak etme. Dur seni ben bir polisi arayayım. Ben bir polisi arayayım. Bekle. Kendim polis olmama rağmen ekipleri arayayım da seni alsınlar buradan. Bana el kaldırıyorsun demek. Sen bittin. Sen bittin. Bana bir polis. Bana bir polis şeyi.
Hello, this is 911. What emergency service do you require?
Tamam. Polis yolla, polis yolla. Tarık ben, Tarık ben, tamam.
Thank you.
Ekipler geliyor, ekipler geliyor, senin ağzını bunu kıracaklar.
Police officers are en route to your current location.
Hatta benim arabam da orada. Ekipler gelene kadar. Oo şişko, birazcık spor yap lan. Adama da vurduk yanlışlıkla ya. Vallahi vurduk yanlışlıkla. Dur bakalım arkadaşlar. Kendi ekip arabamızı alalım. Sporumuzu yaptık. Olayımız var arkadaşlar. Bir tane cinayet işlenmiş. Tam tamına şu noktada. Ekipler gitmiş ama olayı çözememişler. Benim de gitmem lazımmış. Gideceğiz, o olayı çözeceğiz. Bakalım cinayeti kim işlemiş? Neden olmuş? Oğlum ben burada kaçırmışlar. Vallahi kaçırmışlar. Lan birini tutuklamıştım. Adamı kurtarmışlar ya. Vallahi kurtarmışlar. Neyse bu seferlik affettik. Bu seferlik affettik. Abicim çık bakalım. Aç yolu. Aç yolu. Aç yolu. Aç yolu. Açar mısınız? Açar mısınız? Aç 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 aç. Aç aç. Resmimi oğlum sen benim resmimi niye çekiyorsun? Dur bakalım orada. Orada dur bakalım. Üstünü arayacağım. Üstünü arayacağım. Bağla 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 bunu, bağla bunu. Bir saniye. Senin üstünü aramam lazım dostum. Senin üstünü aramam lazım. Dur lan, yanlışta çözüyorum, yanlışta çözüyorum. Adamı bağlayıp tutuklayıp sonradan çözüyoruz ya. Vallahi hadi bu sefer yırttın diyeceğim ama elimde bıçak var, dua et. Aa, bu adamdan bıçak çıktı. Gel lan buraya. Gel buraya, gel buraya. Sen nereye gittiğini sanıyorsun? Gel. Üstüne iyice bakmam lazım senin. Gel buraya ablacığım, merhabalar. Hop, benden kaçamazsın. Aa, bana boşuna mı tazı Tarık dediler. Ha, üstünü bir ara bakalım sen şunu Tarık'cığım. Ara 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 ara. Polis memuru Tarık. Haydi bakalım.
Hadi. Tarık'ın maceraları ilk bölümüyle başladı. 50 dolar para çıktı ya. Adamda bir şey yokmuş arkadaşlar. Elime bıçak... Oğlum sen ne yaptın sen? Ne var? Ne var? Bana mı artist yapacaksın? Polis memuruna saldırıyorlar ya. Polis gibi gözükmüyorum. Gaslıyım diyorum. En önemli özelliğim hızlı yüzmem, hızlı koşmam ve demir gibi yumruklarımın olması. Şu olay yerine bir gidelim. Olayı bir çözelim bakalım. Hemen ilerliyoruz. Bu arada arkadaşlar daha çok GTA 5 videosu istiyorsanız yorumlara kesinlikle yazmayı unutmayın. Bayağıdır video gelmiyordu. Evet. Neden arkadaşlar? Çünkü kanalımızın birazcık izlemeleri düştü, like oranları düştü, yorumları düştü. Sizlerden beklentim bu videoyu izleyen herkes aşağıdan bir like atsın, bir yorum yazsın. Birazcık bakalım beni paylaşın ya. Paylaşın, biraz eski şeyimize geri dönelim. Videolar gelmeye başladı arkadaşlar. Bundan sonra hep gelecek, merak etmeyin. Hop abicim bir saniye. Tamam, şuradan da döneceğim. Bir saniye. Oğlum polis, ben polis olduğum için her yerden geçebilirim. Her yerden geçebilirim. Tamam, güzel gidiyoruz. Yarım elimiz kaldı. Az kaldı, az kaldı. Şuradan da bir dön, şuradan da bir dön. Aman ortadan bir geçebilir miyim? Geçeriz. Tamam, tamam. Aferin oğlum, aferin oğlum. Yol açtın bana. Burası bir çetelerin olduğu malikane değil mi burası? O sokaklardan bir tanesine benziyor. Sanırım çete üyelerinden birini vurdular. Aç bakalım. Dur şimdi sirenleri kapatalım. Buralar tehlikeli bölgeler arkadaşlar. Bir çetelerle savaşa girmek istemiyorum. Bak bak. Bak orada gördünüz mü? Nerede bunlar ya? Tarık geldik ama. Heh. Ambulans falan burada. Aç bakayım yolu. Abicim kusura bakma. Faturayı yollarsın polis departmanına. Bir bakalım. Olay yeri burası. Olay yeri burası. Tarık geldi. Tarık geldi, merak etme. Evet. Şimdi şöyle bir olaya bir göz atacağız şimdi arkadaşlar. Olaya bir göz atacağız. Bakalım. Burada adamı, evet, çete üyelerinden bir tanesi. Bunun üstünü aramamışsınız. Bir üstünü arayalım bakalım. Taksiyi de çağırdım bir yandan. Nasıl oldu lan o? Ara bakalım bunun üstünden. Bu mor çeteye ait bir çete üyesi. Hemen. Aha, üstünden bakın gördüğünüz gibi suç aleti çıktı. Neden üstünü aramıyorsun? He? Habibe neden aramıyorsun Habibeciğim? Söyle bakalım. Öyle durmayla cool gözükülmüyor bak Habibe. Seni var ya çok pis döverim ha. Ben çok pis döverim. Buranın kralı benim. Kaslarımı görüyorsun değil mi? Kaslarımı görüyorsun. Evet, üstünden crowbar, levye çıktı. Evet, şöyle bir iyice yakından bakacağım. Levyeyi bir kapatalım. Tamam, birinci delil olarak levyeyi aldık. Levyeyi aldık. Şöyle hop, önünü dön. Oo, önünü dönmüyor. Bir bakayım şuradan ne olmuş buna ya? Etrafı iyi kolaçan ettiniz mi çocuklar? Etrafı iyi kolaçan ettiniz mi? Sigara nereye içiyorsun? İçebilirsin, tamam, izin verdim. Sen neye bakıyorsun oğlum? Bakayım. Yukarılarda bir şey mi oldu yoksa?
He yo olmamış. Habibe sana var ya pis uyuz oldum ha Habibe, ah Habibe. Tamam. Sanırım o çete üyesinin arabası arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi parçaları birleştirdiğimizde araba arızalanmış. Motorundan dumanlar çıkıyor. Ayrıyetten ön sol lastiği patlamış. Gördüğünüz gibi çelik jant var. Ön sol lastiği patlamış. Sağ lastiği, oğlum bütün lastikleri patlamış. Bir sadece bu taraf kalmış. Bir sadece bu taraf kalmış. Arabaya binilmiyor da. Arabaya binilmiyor da. Bir bakalım. Arabada bomba olabilir çocuklar bakın. Araba bozuk zaten. Araba bozuk zaten. Hey! Lan! Sen gel bakayım buraya. Ne yapıyor şunlar? Şunlara uyuz oldum. İşte lan. Çete misiniz lan siz? Ne yapıyorsunuz lan burada? Terk edin burayı. Terk et burayı. Oğlum bak. Bak. Silahım var lan, ben polisim lan. Lan polisim lan. Çıkın lan. Çıkın lan. Vallahi kafanızı gözünüzü kırarım ha. Etrafı kolaçan etmem lazım. Şurada şüpheli bir şey var sanki. Bir saniye, çaktırmadan oraya gitmem lazım. Orada bir şey var. Bir saniye. Böyle yanıp yanıp sönen bir şey varmış gibi. Hop, yüksek zıplamayla. Selamun aleyküm. Aha. Granny'nin ne işi var lan orada? Hop. Ne abi? Allah kahretmesin ha. Tarık. Ah Tarık, ah Tarık. Ne yapıyorsun ya? Aşağı düştük lan. Aşağı düştük hemen. Tarık'cığım bir daha çık. Hop. Mükemmel. Şuradan da çıkmamız lazım Tarık. Tarık çıkamadık Tarık. Gel geri, gel geri. Gel geri. Hop. Tamam dur. Şuraya çıkarsın herhalde. Ne yapıyor bu Granny burada? Sniper'la. Demek ki bu vurdu onu. Arabanın lastiklerini, sonra arabadan inince onu öldürdün demek ha Granny. Seni tutuklamak üzereyim. Granny! Ne yapıyorsun, aşağı atarım seni böyle. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar olayı 2 dakikada çözmeyi başardım. Elinde sniper ile beraber bizim yaşlı korkunç büyük anne Granny adamı vurmuş. Neden vurmuş onu bilmiyoruz. Üstünü arayalım bunun da. Üstünü de bir arayalım. Bir bakayım ne çıkacak. Evet. Dagger çıktı. Bıçak çıktı. Olay doğru yolda. Doğru yoldayız. Ağzını burnunu kırdımını Granny'si. Oğlum çok güçlüyüm diyorum bak. Çok güçlüyüm. Ne oluyor lan? Vallahi kafanızı gözünüzü çıkarım. Gel buraya, gel gel. Sen benden kaçıyorsun galiba. Gel buraya. Nereye kaçtın sanıyorsun? Bak bak kaçıyor. Ha, kazayı da yaptın şimdi. Senin anayı yemedin mi? Sen şimdi anayı yemedin mi? Sen polisten kaçabileceğini mi sanıyorsun lan? Kaçtı lan vallahi. Lan kaçtı, roket attım. Aha, Allah kaçtı ya. Vallahi polisten kaçan, Tarık'tan kaçan iki insan oldu lan adam. Bu ne lan? Çete üyeleri bana mı sıkıyor? Tarık'a silah ha? Neredesin lan? Nerede o? Sen misin? Sen Tarık'a gelip burada Bir çete üyesi gelip bana artist yapıyorsun ha. Üstüne aramayacağım seni. Seni direkt mahvedeceğim oğlum. Seni direkt yakacağım. Al bakayım. Güzel. İşte bu kadar. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Tarık'ın hikayesi ve maceraları ikinci bölümüyle devam etsin istiyorsanız yorumlara yazın bakalım. Tarık'la ilk gizemimizi çözdük. Çete üyesi zaten ölmüş. Granny işini bitirmiş. Benim arabam nerede? Şuydu. Tamam, arabamı da alayım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.